Şu muhabbeti çok yapıyorlar değil mi arkadaşlar artık?
Eyvallah arkadaşlar. Bugün antrenman modundayız.
Böyle mi yapılıyor bilmiyorum ben de.
Biraz antrenman yapacağız böyle. Pat küt.
Böyle bir şey yapıyor.
Yeni sezona.
Çok var değil mi? Kıvırtıyor gibi oluyor diye.
Hmm.
Şarjı almıyormuş. Girişi şey de kopuk da biraz.
Ne yapıyoruz?
Tamam. Bak bir maç istersen kalk kanka, telefonu da
Temassızlık yapıyor.
Oha, ilk defa
kapat, hızlıca şarj
Aynen aynen.
gördüm. Bak dur
olsun.
Bir, bir maç kendi kendimize, kendi kendine biraz hızlı şarj olsun.
göstereyim. Şöyle yapıyorlar bu ara popüler.
Dur ben geleyim hatta yanına.
Aynen kanka.
Bunları çıkarıyorlar arkadaşlar.
Tamam gel kanka.
Bunları bunları
Eline bunu alıyorlar, çöküyorlar
Haydi bakalım.
öğrenin, lazım olur.
böyle böyle.
Nasılsın kanka?
Nasıl gidiyor hayat? Kıvırıyor gibi.
Discord'a geçiyorum o zaman.
Okey.
Bir sprey denemesi yapacağım.
Ha, ben de onu diyecektim. Discord'a geçelim.
Okey.
Kurtardı abi.
Gayet güzel.
Araba?
Hmm.
Ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Bu iki amigo oldu
İyi, yeni bir sezon geliyor. Şimdi bu sezon ayın on yedisi gecesine geliyor değil mi? Şu on altı gecesinin on yedi gecesine bağlayan.
Burada oturma. Burada burada başka bir şey var.
on yedi sabahına sabahına.
Drop var. Sabahına.
Nasıl yapsam acaba?
Hmm.
Hı.
Son adamı tava fırlatarak öldürmeye çalışalım
on altı gece on yedi sabah.
O zaman biz ne gün?
üçümüz de, tamam mı? Dur bir saniye bakayım bir.
Olur.
Benzin bastım.
Pazartesinden salıya
Çok ışık herkes Allah olsun.
Drop'tan bir şey alacaksınız mı?
geçerken. Pazartesi akşam
Ya yok, bana gerek yok.
Dur bir dur dur ben, ben bir bakacağım ya.
olacak. Gece olacak. Salıya atlayacağız ama
Neyse geçti.
Muhammed sniper var mı?
salının sabah beşinde.
Yok kanka. Sniper mı?
Aha.
Değil mi?
Aynen.
Yok.
Okey ya, kötü oldu.
Mantıklı.
Ali şu an oyunla ilgilenmiyor.
Doğru. Salı sabah beş.
Bahse girer.
Yok, oyunla ilgileniyorum, sahaya bakıyordum.
Hoş geldin Mami.
Sağ aşağı dağa doğru.
Muhammed arkadaşlar bir hafta daha bizimle. Ayın yirmi bir yirmi ikisine kadar bizimle kalacak.
Solda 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 önümüzde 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 önümüzde. Önümüzdeki kişi yerde kişi.
Burada şu an şey gidiyor ya, Amigo gidiyor ya.
Eline sağlık. Ha ha Amigo hudut uğurlamak istiyordu.
Uğurlamak istiyorum ben de onu.
Evin içine ne yapabiliriz acaba?
Sıkıntı yok oğlum, istersen bir ay kal.
Tava fırlatalım. Tava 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 fırlatalım.
Ya öyle orası.
Tavayla. Tavayla dalalım direkt.
Bir de geleceğim dedim, bir selam vereyim dedim.
Direkt tavayla, hadi bakalım kim vuracak.
Biraz da Amigo'nun yanında kalayım dedim.
Tavayı bulamadım,
Fırlatacağız.
Onun yanında oturasım var.
tavayı bulamıyorum.
İyi akşamlar herkese selam.
Bende tava yok.
Gece ben gittikten sonra galiba bir şey değil mi?
Var mı? Var. Ama bomba atmış oğlum adam.
Fırlatamadım.
Allah belanızı versin.
Dün gece.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ne olmuş?
Benim şu an beynim hiçbir şey çalışmıyor.
Ben tavayı
Nasıl?
Hani Amigo'ya gideceğim
bulamadım kanka.
Nasıl tavayı bulamadın manyak?
falan dedin ya. Gece birlikte falan mı uyudun?
Benim bomba şey yerleri
Ben tava fırlatmaya gittim.
Nereden geçiyor bu bilgi?
değiştirdim ya.
He.
Fırlattım bombayı.
Sağ üstte aldım, tavaya tıklayamıyorum.
Ne? Amigo'nun yanında şey dedi. Koyun koyuna uyuduğumuzu söyledi.
Onu fark ettim.
Fırlattım bombaya düştü.
Amigo'nun yanında mı uyudunuz normal?
Yanlışlıkla gidiyorduk.
Siz tabii benim odamda ikiniz koyun koyuna uyuyun ama gidin onun yayınına.
Oğlum silahla giriverin lan.
Kanka king size yatak var.
Manyak şeyler.
Dev gibi yatak var. Kolay <laughs> yatak.
Ama huzurlu uyuyamamışsın, üzüldüm.
Abi çok özlemişim ya. Harbi söylüyorum, çok özlemişim ya.
Neyi?
O, o burayla alakalı değil ya. İnsan yer değiştirince her e,
Beraber oynamayı.
<laughs> Yeni sezonda bol bol oynarız.
olanlar vardı, başına gelenler vardı. İnsan yattığı yeri değiştirince uyuyamaz ya bazen.
Oynayacağız abi, paso paso. Hayvan gibi
Yadırgamış mı yadırgamış.
Ya beş buçuk altı gibi uyudum.
Biliyorum yani olması gereken bu.
dokuzda uyandım, bir daha uyuyamadım.
Gel.
Gazi her yerde uyur.
Yeni sezonda zaten biz, ben yirmi dört
Ha, oğlum adam oturduğu yerde uyuyor.
Bana yer mekan fark etmez.
saat yayın challenge'la başlayacağım arkadaşlar.
Bak.
Rank sıfırlandığı gece on
De bana yeter.
İnsanlar bazen bizim abarttığımız şey böyle oturuyoruz.
yedisinde. Sonrası Allah kerim.
Oturduğu yerde uyuyor.
Böyle uyuyor.
Uyuyor vallahi.
Drop da bir dur ya, içimde kaldı.
Uyuyor ya. Vallahi uyuyor. Şaşırıyorum ya.
Drop mu
İçinde
Ben,
özeniyorum.
kaldı.
ben klaba gidip basın üstünde uyuyan adamım abi.
Al bakalım. Baya büyük ama yine de sen bilirsin.
Adam klaba gitmiş, klapta basın üstünde uyumuş.
Alacağım Groza'yı. Var mı susturucu?
Ee, yok kanka.
<laughs> Abartma.
Yok.
Ben böyle yemin
Abart.
Yapmıştır bu. Yapar.
Tamam devam.
ederim beach'e gittik lan, sahildeki beachler vardı ya.
Mermi varsa mermi alırım.
Attım.
Beach kim? Başlıyorum ben kanka o zaman.
Ne mermisi lan? Groza mı?
Ne diyeyim?
Al.
Aldım aldım.
Attım
Başlat başlat, bekliyorum
At
yüz tane de attım.
ben, hazırım.
kaç tane attı ya o?
Okay, let's go.
yüz.
Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Atarım daha istiyorsan. Hadi bin on kişi kaldı zaten.
Yok yok yeterli.
on kişi.